Merhaba değerli arkadaşlarım. Periyodik cetvelde elementlerin sınıflandırılması ile ilgili videoya başlıyoruz. S ve P bloğu elementleriyle başlayalım. Periyodik sistem arkadaşlar S, P, D, F olmak üzere 4 bloktan oluşmaktadır. Periyodik sistemdeki tüm periyotlar S bloğu ile başlar, P bloğu ile biter. Birinci periyot hariç. Birinci periyotta S ile başlar, S ile bitiyor. Elementlerin artan atom numarasına göre elektron dizilişleri yazıldığında her periyotta kaç element olduğu anlaşılabilir. Arkadaşlar dikkatinizi çekerim, periyodik cetvel şöyle devam ediyor artık aslında. Bu periyodik tabloda bunu göstermemiş. S bloğu 1A, 2A ve helyum. D bloğu gördüğünüz gibi ortadaki kısım. P bloğu ise sondaki kısım helyum hariç. Alttaki kısım ise arkadaşlar lantanit ve aktinit serisi F bloğu olarak yer alıyor. Alkali metallerle başlayalım. S bloğu elementleriyle. Hidrojen hariç hepsi metalik özellik gösterir. Hidrojen biliyorsunuz ki arkadaşlar ametaldi. Değerlik elektron sayıları artı 1'dir. Alkali metaller bileşiklerinde artı 1 değerli kalır. Sadece hidrojen arkadaşlar artı 1 de alabilir, eksi 1 de alabilir. Metallerle yaptığı bileşiklerde eksi 1 alır. Ametallerle yaptığı bileşiklerde artı 1 değerli kalır. Tümü küresel simetriye sahiptir. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki NS1 ile bitmekte. Hidrojen hariç grubun diğer üyeleri metallerin tüm özelliklerine sahiptir. Yüzeyleri parlaktır. Isı ve elektriği iyi iletirler. Grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe metalik özellik yani aktiflik artacaktır. Çok aktif oldukları için doğada serbest halde bulunmazlar. Genellikle bileşikler halinde bulunurlar. <coughs> Bu sebepten arkadaşlar serbest halde gaz yağı içerisinde saklanır ki arkadaşlar tepkimeye girmesin. Çok aktiftirler. Alkali metallerin oksitlerinin sulu çözeltileri bazik özellik gösterirler. Bu sebepten arkadaşlar bazlarla tepkime vermez. Sadece su ve asitlerle tepkime verir. Suyla tepkime verdiğinde baz oluşturur ve hidrojen gazı açığa çıkar. Asitle tepkime verdiğinde ise tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Aynı grupta yani 1A grubunda yukarıdan aşağı doğru inildikçe erime ve kaynama noktaları düşer. Sertlikler azalır. Aynı periyottaki alkali metal toprak alkali metalden daha aktiftir. Hidrojen ametali metallerle iyonik, ametallerle kovalent bileşik yapar arkadaşlar. Alkali metaller ise sadece iyonik bağlı bileşik oluşturur.
2A grubuna geldiğimizde toprak alkali metaller tümü metaldir arkadaşlar. Değerlik elektron sayıları artı 2'dir. Bileşiklerinde sadece artı 2 değerlik alırlar. Küresel simetri gösterirler. Neden? NS kare ile sonlandıkları için. Erime kaynama noktaları, sertlikleri aynı periyottaki 1A grubu elementlerinden daha yüksektir. Aktif metallerdir. Isı ve elektriği iyi iletirler. Berilyum hariç su ile tepkime vererek H2 gazı açığa çıkarırlar. Berilyum arkadaşlar amfoterdir. Bu sebepten su ile tepkime vermez. Berilyum amfoter metaldir. Kalsiyum arkadaşlar su ile tepkime verdiğinde kalsiyum hidroksit oluşturur, baz oluşturur. Kalsiyum hidroklorik asitle tepkime verdiğinde tuz oluşturur. Berilyum hariç oksitlerinin sulu çözeltisi baziktir. Evet, bir sorumuz var. Atom numarası 11 olan temel haldeki X element atomu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X'e bakalım arkadaşlar, atom numarası 11. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S1. Burada arkadaşlar bunlar 1A grubu. Bakınız son katmandaki elektron sayısı 1 olduğu için 1A grubunda ve en büyük arkadaşlar baş kuantum sayısı 3 olduğu için 3. periyotta yer alıyor. O sebepten alkali metaldir. Periyodik sistemde 3. periyotta bulunur. Doğru. Isı ve elektriği iletir. Bu da doğru. Cevabımız arkadaşlar 1, 2 ve 3 oldu. Elektron dizilimi NS kare ile sonlanan X element atomu ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Bu önemli. Bakın kesinlikle dediğinde bir şöyle bir durum düşünün arkadaşlar. Çünkü kesinlikle ile ilgili kesinlikle doğrudur, yanlıştır gibi sorular genellikle arkadaşlar sizi yanıltabilir. NS kare ile sonlanıyorsa arkadaşlar bu ya 2A olacak veya 8A'daki ne olacak? Helyum olacak. Toprak alkali metaldir. Kesinlikle değil. 8A'daki helyum da olabilir. Değerlik elektron sayısı artı 2'dir. Evet. Oksitleri bazik karakterlidir. Arkadaşlar helyumun oksitleri yok zaten. Bazik karakterli olamaz. O sebepten dolayı bu da gitti. Cevabımız yalnız 2 oldu arkadaşlar. P bloğu elementlerine bakacak olursak periyodik sistemin en sağındaki son 6 sütunda bulunan elementlerin yani 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A grupları elektron dizilişleri P orbitali ile sonlandığı için P bloğu adı verilmiş. P bloğundaki elementlerin değerlik orbitalleri S ve P'dir. P bloğunda metal, ametal, soygaz ve yarı metaller bulunur.
3A grubuna bakalım. Toprak metalleri arkadaşlar. Bor yarı metaldir. Diğerleri arkadaşlar metaldir. Alüminyum arkadaşlar amfoterdir. Bunu özellikle söyleyeyim. Bazen sorularda karşımıza çıkıyor. Buna dikkat. Bileşiklerinde genellikle artı 3 değerli kalırlar. Değerlik elektron sayıları 3'tür. Alüminyum amfoterdir. Grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe tabii ki metalik özellik yani metalik aktiflik artar. 4A grubu arkadaşlar karbonla başladığı için karbon grubu olarak adlandırılmış. Karbon arkadaşlar ametal, silisyum ve germanyum arkadaşlar yarı metal, kalay ve kurşun arkadaşlar metal. Değerlik elektron sayıları artı 4. Bileşiklerinde genellikle artı 2 veya artı 4 değerli kalırlar. Karbon ametali bileşiklerinde eksi 4'ten artı 4'e kadar değerlikler alabilir. 5A grubu arkadaşlar azotla başladığı için azot grubudur. Azot ve fosfor ametal, arsenik ve antimon yarı metal, bizmut ise metal özelliği gösteriyor arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı 5. Bileşiklerinde artı 3 veya artı 5 değerlik alabilirler. Azot ve fosfor arkadaşlar ametal olduğu için eksi 3 ile artı 5 arasındaki değerlikleri alabiliyor. Eksi 3 ile artı 5 arasındaki değerlikleri alabilir. 6A'ya gelecek olursak oksijenle başladığı için oksijen grubu veya kalkojenler de deniyor bunlara. Oksijen, kükürt ve selenyum arkadaşlar ametal, tellür ve polonyum ise yarı metaldir. Değerlik elektron sayıları artı 6'dır. Bileşiklerinde genellikle eksi 2 değerlik alırlar. Kükürt özelinde arkadaşlar eksi 2 ile artı 6 arasında değerlikler alabiliyor. Evet, karbon, azot, oksijen. Arkadaşlar karbon 6, azot 7, oksijen 8. Bunların hepsinin ametal olduğunu biliyoruz. Üçü de ametaldir. Elektronegatifliği en fazla olan oksijendir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki karbon 4A grubunda yer alıyor. Azot 5A, oksijen 6A. Az önce söyledik ya, karbon grubu zaten 4A. Azot grubu 5A, oksijen grubu da 6A ile başlıyordu oksijen. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı periyotta yer aldıklarına göre bunlar arkadaşlar elektronegatiflik sağa doğru gidildikçe artacağından oksijen atomunda elektronegatiflik en fazla. Baş kuantum sayıları aynıdır diyor arkadaşlar. Aynı periyotta bulunuyor bunlar. Aynı periyotta bulundukları için bunlar arkadaşlar baş kuantum sayıları eşit olacak. Buradan cevabımız 1, 2 ve 3 oldu.
Halojenlere geçecek olursak en aktif ametallerdir arkadaşlar. Değerlik elektron sayıları artı 7'dir. Grubun üyesi olan astatin arkadaşlar radyoaktif olup tam olarak özellikleri ortaya konamamış. Flor en aktif olan arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru gidildikçe aktiflikleri azalıyor. Klor ise en elektronegatif atomdur. Bunu da unutmayalım. Diatomik yapıda bulunurlar doğada arkadaşlar. Flor 2, klor 2, brom 2, iyot 2 gibi. Oda koşullarında katı, sıvı ve gaz halinde bulunabilirler. Flor arkadaşlar gaz, klor ve brom sıvı, iyot ise katı halde bulunuyor. Astatinle ilgilenmiyoruz arkadaşlar, radyoaktif olduğu için. Grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe erime ve kaynama noktaları artar. Flor hariç grubun diğer üyeleri genellikle bileşiklerinde -1 ile -1'den artı 7'ye kadar olan değerlikleri alabilir. Flor bileşiklerinde sadece -1 değerlik alıyor. Hidrojenli bileşikleri arkadaşlar asit özelliği gösteriyor. Bakınız en yüksek olan arkadaşlar asit özelliği hidrojenin iyotla yaptığı bileşik. En düşük olan florla yaptığı bileşiktir asit özelliği. Çünkü arkadaşlar hidrojen yukarıdan aşağı doğru inildikçe 7A grubunda yukarıdan aşağı doğru inildikçe atom çapı oldukça büyüyecek ve iyotla hidrojenin arkadaşlar bir atom olarak birbirinden uzaklaşacaklar. O sebepten iyonlaşmaları daha kolay olur ve bu sebepten dolayı da asidik özellik yukarıdan aşağı doğru hidrojenli bileşiklerde artar. Asitlik kuvveti daha doğrusu, pardon. Halojenler metaller ile iyonik, kendi aralarında ve diğer metallerle kovalent bağlı bileşik oluştururlar. Elektrik akımını iletmezler arkadaşlar. Halojenlerle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerin hangisi yanlıştır? P bloğunda yer alırlar. Doğru. Metaller ile bileşik oluşturduklarında -1 değerlik alırlar. Doğru. Her periyotta bir halojen vardır. Hayır arkadaşlar, birinci periyotta halojen yok örneğin. Grubun ilk üyesi olan florun elektronegatifliği en fazladır. Evet. Son katmanlarında 7 elektron vardır. Evet. Zaten değerlik elektron sayısı 7 idi. Bu sebepten cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Geldik 8A grubuna arkadaşlar. Soy gazlar. Kimyasal tepkimelere girme eğiliminde olmadıkları için asal gazlar olarak da ifade edilir. Helyum hariç değerlik elektron sayıları 8'dir. Küresel simetri özelliği gösterirler. Oda koşullarında tümü arkadaşlar gaz halindedir. Erime ve kaynama noktaları oldukça düşüktür. Zaten gaz halindeler. Monoatomik yapıdadırlar. Yani tek atomdurlar. Kararlı yapıdadırlar. İyonlaşma enerjileri oldukça yüksektir. Arkadaşlar bunların atom numaralarını yazacak olursak 2, 10, 18, 36, 54, 86, 118. Bunlara dikkat. Bu atom numaraları grup periyot bulmada sizin işinize yarayabilir. Soy gazlara bağlı olarak bulabiliyorsunuz. Soy gazları ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Küresel simetrik yapıya sahiptirler. Evet, N S kare, yani bu helyum bu şekilde bitiyor. Veya N S kare NP6 şeklinde bitiyor arkadaşlar. Diğerleri de bu sebepten küresel simetriktirler. Helyum hariç 8 tane değerlik elektrona sahiptirler. Evet. Aynı periyotta birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan gruptur. Evet. Atomlar arasında güçlü etkileşimler bulunur. Arkadaşlar bunlar zaten bileşik oluşturamadığı için güçlü etkileşim yok. Oda koşullarında tek atomlu gaz halinde bulunurlar. Doğru. O yüzden cevabımız Denizli olmuş oluyor. Evet değerli arkadaşlarım. Elementlerin sınıflandırılmasını da bitirmiş olduk. Daha doğrusu ilk kısmını bitirmiş olduk. D ve F bloğu elementlerini anlattığımız 8. videoyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.